Sen atlamayı seviyordun değil mi Semih? Hadi bir göreyim seni koçum.
İstediğinizi vereceğim. Her şeyi anlatacağım. Paraları, uyuşturucuyu, kumpası, patronu, her şeyi. Her şeyi. Yaşam güvencesi istiyorum sadece.
Patronun kim lan?
Anlatacağım. Yaşam garantisi istiyorum sadece.
MKC! MKC durdur şunu!
Bence çabuk anlat yoksa...
MKC! MKC! MKC durdur şunu MKC.
Tamam bir sakin ol, bir sakin ol. Gel. Sakinim ben. Ben konuşacağım. Sakin ol. Ölmeyeceksin lan. Çok kan kaybediyor, yaşamaz bu. Hastane. Saçmalama, ne hastanesi? Konuşmadan ölmeyeceksin değil mi lan?
Yürü, yürü, yürü. Polisler geliyor. Çabuk, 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 çabuk kaç. Çabuk yürü. Bas gaza, bas gaza, bas. Çabuk, çabuk, çabuk. Arka tarafa. Gel, gel. Yukarı bakın, yukarı.
Dondurma da bitti. Cips yiyor muyuz hala?
Bak sen. Kola, dondurma, cips, pizza. O küçük midende yer kaldı mı?
Böyle olaylı filmleri çok seviyorum. Şımartılıyorum. Sen hiç hayatında korku filmi izledin mi?
Hayatımda. Halacığım, beni yaşıtın sanmandan çok mutlu olduğumu söylemiş miydim sana? Hı?
Devriyelik bir durum yok oğlum. Arkaya da bir araba sabitleyin. Yüksel amirinize de öyle dedi dersiniz, tamam mı?
Tamam müdürüm.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben bir şeyler duydum. Telefonda aramak içime sinmedi. Gidip bir bakayım dedim. İyi misiniz?
İyi olmaya çalışıyoruz. Kapıda beklemeyin, içeri girin.
Mersi.
Abimle Barca'dan haber var mı?
Timsahın kuyruğunu yakaladılar. Az kaldı az.
Mustafa Kerimcan'ın hanımı nerede?
Adliyede. Bugün duruşması varmış. Gitmek istemedi ama zorla yolladım.
Aferin sana Ateş kız, aferin. Sen de böyle bir polis yakını kumaşı var. Dirayetli olmak lazım böyle günlerde.
Sizi bir yerden gözüm ısırıyor.
Halanın dükkanının önünde karşılaşmıştık. Ne haber?
Ne olsun işte, suçlularla uğraşıyoruz.
İşte bizde işler böyle. Nesilden nesile gidiyor. Ben Barca'ya bayrağı teslim etmiştim. Mustafa Kerimcan da sana mı teslim etti?
Aç mısınız? Anneme pizzası yaptı.
Bana yasak, ben yiyemiyorum. Hadi git götür.
Buyurun.
Aferin. Kendi derdinizi tasanızı çocuğa sıçratmamışsınız.
Elimizden geldiğince uzak tutmaya çalışıyoruz. Başarılı oluyor muyuz bilmiyorum.
Ben söyledim ya, daha ne istiyorsun? Ver bakayım ya. Teşekkür ederim.
Siz de mi polissiniz?
Yok, ben emekliyim.
Emekli ne demek?
Çocukluk gibi bir şey. Şimdi sen çalışmıyorsun ya, kafan rahat. Onun yaşlanınca olanı. Ben de çalışmayacağım, benim de kafam rahat. İkimiz de aynıyız yani.
Böyle mi yani?
Aynen böyle. Yalnız ikimizin arasında bir fark var. Benim bir çocuğum var. Çok yaramaz bir herif ya. Yani ondan çok uğraşıyorum. Beni çok uğraştırıyor bu herif ya.
İnşallah tanışırız. Bana da yeni bir arkadaş lazım. Okuldakilerin hepsini dövdüm babam yüzünden.
Vay anasını ya, aferin lan sana. <laughs> Oh, öyle mi dövdün, böyle mi dövdün ha? Sen... <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.